Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Türkiye Mod finali tanıtacağım. İndirme linkini aşağı koyarım, zaten burada var Furkan altmış dört modding nokta com. Furkan abi yaptı. Buna yeni sürümde çıkacak. Bu sekiz nokta sıfır sekiz nokta biri çıkacak. Güncelleme gelecek. Şimdi oyunu yüklediğinizde direkt save veriyor zaten. Gördüğünüz gibi giriş ekranını falan da değiştirmiş. Çok güzel oldu mod. Arabalar falan da değişti. Silah menüleri, silahlar. Yeni uçaklar, e, trenler falan, dorseler. Yani Scania Mercedes tırları geldi iki tane. Ben bugün işte sana, size, sana değil size bazılarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim save'im bu. Gördüğünüz gibi Audi'ler var. Motor arabaları değişti zaten. Şurada taksiler var. Şimdi benim burada arabam olması lazım. Yani gördüğünüz gibi burada Renault var. Ama ben yediye basıp direkt araç indireceğim ve öbür arabanın yanına gideceğim. Öbür garajın. Gördüğünüz gibi Honda var burada. Gördüğünüz gibi e, silah menüsünü de göstereyim. Mouse'un orta topuna bastı mı veya neydi o, N'ye bastı mı çıkıyor böyle mouse'la şey çizebiliyorsunuz. Bu save'i save'i ben internetten buldum. Yani normal save böyle değil ama bu save'in de linkini verebilirim. Oyun indi mi direkt save geliyor zaten de ben bunu verebilirim. Sınırsız mermi falan var. Gördüğünüz gibi böyle A Z aklını yazalım hemen. Sonra arabaya binip kilitlemişiz arabayı. K'ye basınca araba kilitleniyor arkadaşlar. Sonra ee, Z sol far, C sağ. Sonra yumuşak G ve Ü ile taputu aç, kaputu açıp kapayabiliyoruz. Sonra X ile dörtlüleri yakabiliyoruz. Shift ile kapayabiliyoruz farları. Benim modifiye ettiğim arabalar var garajda. Onlarla biraz sürüş yapalım. Sonra videonun sonuna yavaş yavaş geliriz. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben zaten bugün açtım kanalı. Ee, toplam dört tane video yükleyeceğim büyük ihtimalle bugün. Şimdi bakalım elimize M P beş alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Nissan var. Sonra Mazda, Maserati. Bu neydi hatırlamıyorum. Bunu biz en hızlısı Maserati benim gördüğüm. Biz Nissan'la bir sürüş yapalım. Çok güzel modifiye oluyor arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Hatta bir modifiye seçeneklerini de göstereyim. Bazı açılmayan evlere de giriliyor. Mesela şuna bir girelim. Kapıları kilitleyelim. Evet arkadaşlar girdik eve. Adam, adam oturuyor burada. Şunun kafası nasıl kaldı? Bu mutfaklara falan giriliyor. Çok güzel yapmış Furkan abimiz. Çıkalım dışarı.
Gördüğünüz gibi şunlara da giriliyor hepsine. Sonra first person modu var. Bunu da eklemiş. Sonra şöyle şuradan modifiye yerine girebiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir yere gideyim. Geldim arkadaşlar, videoyu durdurmayı unutmuşum. Şimdi buradan boya işleri var gördüğünüz gibi. Bunlar normalde yoktu sanırım. Ben üçü kullanıyorum zaten. Ama bence en güzeli iki. Egzoz falan, spoiler. Gördüğünüz gibi. Benim küçük spoiler sevmediğim için bunu kullanıyorum. Çıkalım buradan. Polislerin kıyafetlerini de yapmış. Sonra bir tane Türk Hava Yolları uçağı indirelim. Şu antro Ankara şeyde G T A beşteki en büyük uçak. Şu Türk Hava Yolları'nın bir tane uçağını indirelim. Gördüğünüz gibi Turkish Airlines falan yazıyor. Bunun first person modu da var bunda. Ama o G T A beş uçağında yok o. O merdivenden gözüküyor. Şöyle bir inelim. Ha, havalimanı yakınımızdaymış. Gidelim. İnemeyeceğim. Kalk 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 kalk. Geberdik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu mod da böyleydi. İkinci tanıtımını, yani daha büyük bir tanıtım yaparım herhalde. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.